Diyarbakır'da ve Türkiye geneli çiftçiler hububat hasadı sonrasında ikinci ürün ekimi için hazırlanan arazi maliyetlerini azaltmak amacıyla üretici anızı yakma yoluna giderek hem büyük yangınlara hem de toprakta verim kaybına neden oluyor. Anız yakmanın en büyük zararlarından birinin küresel ısınmaya neden olduğunu ifade eden Dicle Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ahmet Kılıç, anız yakılarak topraktaki canlı çeşitliliğinin ileriki zamanlarda azalacağını dile getirdi.
Anız hem Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Diyarbakır'da hem de Türkiye genelinde, dünya genelinde önemli devam ediyor. Halbuki bununla, anız yakmayla biz o bölgedeki pek çok faydalı böceklerin ortadan kalktığını biliyoruz. Ve toprağın ihtiyacı olan gübre, bitki kökleri, bitki sapları toprak için bir gübredir, doğal gübredir. Biz onu inorganik maddeye, küle dönüştürüyoruz. Bu çok büyük bir kayıptır. Çünkü gübreye biz dünyanın parasını veriyoruz, ithal ediyoruz. Büyük bir kayıp. Bunun dışında biyoçeşitliliği ortadan kaldırıyoruz. Büyük bir kayıp ve çok daha önemlisi var. Küresel ısınmanın nedeni karbondioksit. Biz bunları yakmayla tabiata, atmosfere bol miktarda karbondioksit salıyoruz. Küresel
Çiftçilere anız yakmanın herhangi bir faydasının olmadığı yönünde uyarılarda bulunan Kılıç şunları kaydetti.
Anız hem Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Diyarbakır'da hem de Türkiye genelinde, dünya genelinde önemli bir problem. Neden yakılır? Bunu çiftçi vatandaşlarımıza sorduğumuz zaman gelenek olduğunu anlıyoruz. Gerçekten de gelenekle sürdürülüyor. Çünkü e, faydası yok denecek kadar az. Buna karşılık zararı da çok çok büyük. E, faydası ne olabilir? Efendim işte biz istenmeyen otları, istenmeyen haşeratı ortadan kaldırıyoruz. Eğer başarılı olsaydı her sene e, tekrarlanmaması gerekirdi.